Kanalımdan herkese merhaba. Yemek yapmaktan sıkılanlar, aman bugün de kahvaltı yapalım diyenler, çok pratik bir önerim var sizlere. Bakın bu şekilde elimde bir orta boy kuru soğanım var. Hemen tenceremin altına yemeklik doğruyorum. Üzerine şöyle bir miktar yeşil biber doğradım, ona ekliyorum. iki diş sarımsağım var. Sarımsaklarımı da hemen doğruyorum. iki büyük boy patates kullanacağım. Patateslerimi güzelce soyduktan sonra hemen küçük küpler şeklinde biberlerimin üzerine doğruyorum. Bu tarifi dilerseniz kahvaltıda, dilerseniz de bir ana öğün olarak kullanabilirsiniz. Yanında bir karpuz ve e, yoğurtla birlikte çok güzel olacaktır. Bu arada ben patateslerimi doğramayı tamamladım. iki orta boy domatesin kabuklarını soydum. Hemen domateslerimi de küp küp doğruyorum. Evet, tüm doğrama işlemlerimi tamamladım. Üzerine bir miktar tuz gezdiriyorum. Ve şöyle yine zeytinyağı gezdiriyorum. Ve bir miktar da çok az karabiber ektim. Şöyle alttan hafif fokurdamaya başladığında karıştırıyorum. Herhangi bir su ilavesi yapmayacağız. Domatesin suyuyla kavuracağız inşallah. Evet, bakın şöyle domates iyice sulandı. Şöyle göstermek istiyorum. Bu aşamada tenceremin kapağını açacağım. Patateslerinizi mutlaka kontrol edin ama bu aşamada. E, yumuşadıysa tencerenizin kapağını açın. Böyle yüksek ateşte altı kızarıncaya kadar patateslerinizi kavurun. Benimki tamamlandı. Hemen şöyle servis tabağımın içerisine alıyorum. Dumanı üzerinde, muhteşem de bir kokusu var. Acı biber kullanırsanız o da çok yakışıyor. Bu şekilde tamamladım. Hemen üzerine bir demet doğramış olduğum maydanozu serpeceğim. Ve işte benim pratik yemeğim, pratik kahvaltılığım hazır. Mucit Anne kanalında yine çok pratik bir tarifin sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.